Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve
Bugün böyle bir tane uzaylı varmış.
ne var? Onlar yakalandı.
Böyle uzaylıdan yakalanmamaya çalışacağız.
Ve uzaylıdan kaçacağız.
Oyun birazcık kısaymış oyun. Şimdi binadaki çöpleri topluyoruz. Sonra telefon çalacakmış falan öyle dediler bana.
Oyun öyle bir şey.
Oğlum telefonu açın diyor. Ne diyor? Buzdolabın çalışıyor mu? Buzdolabı yok bizde. Şaka arayanlar mı bu saatte? Kulübeden bir kürek al, işaretli yerde mezar kaz. Hemen alalım. Bir şey gelmez değil mi?
Hayır gelmez.
Uzaylı falan gelmez.
Ama gelmez tabii.
Allah Allah. Birazcık karanlık da.
Ama ben evde kalayım mı?
Oğlum bir sus ya. Heh, tamam geldik. Arkadaşlar bu arada Emir diye bir arkadaşımız da oynuyor oyunu. Uy, o ne UFO? Uy. O neydi la? UFO'ydu. O ne? Oğlum millet buradaymış ya. Oğlum ben oyunu biliyorum. Gelin gelin beni takip edin. Bakın şimdi buraya kazacağız kürekle. Oğlum kafanı döndürme. Oğlum. Heh tamam, işaretli yerleri kazalım.
Neredesin?
Heh. Emir şu anda ben kazıyorum. Heh tamam şöyle. Çok iyi. Aha kazıldı mı? Vallahi kazılmış. Daha kaç? 2 tane daha var. Oo zormuş ya. Acaba bunları kazınca ne olacak? Heh teşekkür ederim. Evet şimdi kazdım mı? Kazmışım. Son bir yer kaldı. Neresi? Kazdınız mı?
Ama ben de kürek aldım.
İşaret. Heh. 2 kişi de kürek almış. Emir orayı kazmayacağım. Buraya kazacağım. Ama kazılmışlar. Gelin. Tuvaleti temizleyecekmişiz. Banyo yukarıdan. Oğlum ya banyo şimdi pis kokar falan. Birisi zor yapmıştı oraya.
Ben eve giriyorum.
He, Emir de geliyor. Heh, ne paspas... Oğlum ne zaman su döküldü la buraya?
Nereye?
Tuvalete.
Yıka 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 yıka. Birisinin totosunu yıkayayım mı? Gel.
Benim.
Gel kardeşinin. Toton ıslanmış. Hop. Tamam.
Ben de alacağım küreği.
Benim de totomu yıka. Heh, tamam arkadaşlar şimdi bu kardeşim ne yapıyorsun? Bir el Oğlum. O ne la? Uzaylı! Uzaylı kapıdaydı. Bir şeyler görüyor mu olmalıyım. Çiçekleri işaretli yere yerleştir. Oğlum ya ben şimdi korkarım. Ama korkmam la. Korkmam la. Uzaylı gitmiştir değil mi?
Evet.
Gitmiştir herhalde.
O bizden kaçıyor.
Aha burada bir tane çiçek koyma yeri var. Kardeşim ben koyabilir miyim? Ben koydum ya sen.
Yaman neredesin?
Şu anda çiçekleri koyuyorum. Sakın gelme. Telefonu açacaklar herhalde. Aha telefon çaldı. Telefon çaldı. Kim evde?
Ben.
Tamam telefonu aç Emir.
Ne?
İyi akşamlar. Benim adım Ajan Adams.
Allah.
Mezarlık tarafından okunuyorum.
Çok zor bir
Buraya gelip sana bazı sorularım.
durumdayız.
Bu ne demek olabilir?
O yüzden hemen gelmeliyiz.
Ne diyor ya? Oğlum elektrikler kesilmesin. Evden elektrikler kesiliyormuş. Çok gülerim. Telefonu açın gene la. Fazla. Fa za fa.
Sesim açılmıyor.
Ah! Oğlum telefonu aç dediler. Bu ne la? Oğlum bildiğin şey ya, gücü geri aç evin arkasında. Ana evin arkasına gidiyoruz. Burada mı? Oğlum bütün işleri ben yapıyorum ya. Bütün işleri ben yapıyorum.
Göremiyorum.
Kimse gelmesin la yanıma.
Gibi bu ne?
Kimse benim yanıma gelmesin. Her şeyi ben geleceğim. Garip sesi araştırıyor. Ben de garip sesi araştır. Kim gidiyor la? Emir gitmiyorsun değil mi? La uzaylı. O ne la? La geliyor. Ana! Geliyor. Uzaylı geliyor. Aa, o şey dedi.
Evet, samanın yanındayım.
Ana! Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. O neydi? Kardeşim sen de gördün değil mi? Uzaylıydı.
Hayır, görmedim.
Ana kardeş. Kardeş oraya gitmeyin.
Ben gitmiyorum.
Neyse Allah'tan gidelim ya.
Ben bir yere gitmedim.
Ana. Siz toplayın, ben uzaylıyla karşılaşmak istemiyorum. Şuna bak. Ay pillerini değiştir. Oğlum ya orada uzaylı mı o? Ama gitmek zorundayım. Ne korkutuyor?
Çalışmıyor.
Aç neden? Neden adım aç gidiyorsun ya?
Pil alır mısın?
Tamam almaya geldim Emir. Ana geldim geldim geldim. Piller. İnşallah uzaylı gelmez. <gasps> Oh! Kim? Kimdi o?
Uzaylı.
Arkadaşlar çekilin. Ajan Adams ile git ya da kal. Yakalayacağım ya. Ajan Adamsı bizden değil. Ajan Adamsı bilmiyoruz. Kalmamız lazım burada. Yoksa başka bir şey olabilir.
Evde mi kalmam lazım?
Evet, evde kalsın herkes. Ben Ajan Adams'la konuşurum. Kim gidiyorsa gitsin. Kalmamız lazım.
Nerede?
Ajan Adams bizden değil. Hemen söyleyelim.
Nasıl?
Evet, Ajan Adams'la gittiğimizde bir şey oluyor.
Nereye git?
Telefonu açın.
Ben açıyorum hemen.
Heh, tamam. Emir açmaya gitti. Onun paspas var la. Bana güvenmelisin. Seni arıyorlar.
Ne? Yüzüme kapat. Oyna oyna.
Ajana gitmesini söyle. Hemen ajana gitmesini söyleyeceğim ya. Ajan sen kimdensin ya?
Sen ne yapıyorsun şu an?
Ajan ya. Seni sevmiyorum ya. Ajan. Oh! O ne la? O da uzaylı, uzaylı geldi. Vallahi uzaylı. Ama göre sallandı. La uzaylı.
Yaman. Az önce sallandım. Evde böyle sallandım. Ne oldu?
Neredeyim ben la? Hareket edemiyorum.
Uzaylılar.
Bu ne la? Oğlum neredeyim? Neredeyim bunlar ne? Uzaylı. Ay ya. Oğlum en son uzaylı bana dokunuyormuş gibi oldum. Bakalım ne oldu? Patronunun tarafından kaybolduğun bildirildi ama okuyamadım ki. Arkadaşlar bu bir videonun da sonuna geldik. Videoya abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bir sonraki videoda buluşuyoruz. Hadi bay bay.